Kutlamaları esnasında okullarda yaşanan bazı hadiseler var. Doğru haberi versin arkadaşlar ekrana mümkünse. Onun da manşetindeydi. Birinci sayfasında bir haber vardı. Minik çocuklara secde. Bunun adı saygı değil, cahillik diye verilmiş. Okulun bir tanesinde işte şu kareyi görüyorsunuz. Okulun bir tanesinde küçük çocuklar Atatürk fotoğrafının önüne secde ettiriliyor. Bir başka video var. O videoda da bir öğretmen aynen Balıkesir'deki, gidin bakın, CHP'li çıkmazsa bir şey bilmiyorum ben. Bir öğretmen çarşaf giyiyor. Aynen Balıkesir Edremit'te yaşanan o çarşafın üzerinden zinciri kırıp işte altından yarı çıplak bir kadının çıkması rezaletindeki gibi üstlerine kalan kimsenin de sahiplenmediği. Bu defa bir okulda aynı hadise yaşanıyor. Şimdi arkadaşlar videolarını da verecekler. Bir başka hadisede Zonguldak'ta yine Cumhuriyet kutlamaları esnasında Mehteran geçişi oluyor. Mehteran geçişi protesto ediliyor bir grup tarafından, aynı grup tarafından. Az önce yemin edebilirim dedim ya bunların CHP'li olduğuna. O grup tarafından böyle şey olur mu diye protesto ediliyor. Ama valinin çok güzel bir sözü var. Vali Bey de diyor ki, Çavbella mı çalacaktık diyor. Mehter çalacağız tabii diye bu durumu özetliyor. Şimdi şu şeyi görelim önce. O ufak öğrencilere, minik öğrencilere nasıl secde ettirildi? Onu görelim, ondan sonra konuşalım. Evet. Şimdi bu anladığımız kadarıyla bir özel kreş ya da ana sınıfı dedikleri yer. Bir video daha var, o da kamu ama. Devlet okulunda yapılan bir rezalet. Onu da verelim arkadaşlar ekrana, onu da görelim.
Bugün bakın benim neremi görüyorsunuz sadece? Başımı göremiyorsunuz ki. Dudaklarımı, saçlarımı görebiliyor musunuz?
Hayır, gözünü göremiyorum.
Sadece gözümü görebiliyorsunuz. Hatta Osmanlı zamanında bazen gözün önünde peçete olur, bez olur, görünmez. Gözünü de göremezsin. Şöyle ince bir tül olur. Peki.
Eldivenlerim var. Kısa eteğim var, şapkam var, çantam var, gömleğim var, ayakkabılarım çok şık değil mi? Şık mıyım şimdi? Evet. Şıkım. Ve istediğim gibi giyinebiliyor muyum? Evet. Giyebiliyorum. Peki yüzümün diğer yerleri görünüyor mu?
Evet. Ali Bey, hiç yorum yapmayacağım.
Evet, ben de yapmayayım isterseniz ama hijyen açısından bakalım. Önce küçük çocuklar, 6 yaşında çocuklar yerlere ellerini ki ayaklarında da dikkat ettim, ayakkabılar var. Ayakkabıyla çıktıkları bir alanda bırakın o tek adamlık ve falan secde etme, etmeme falan, onların secde etme kime edilir, secde kime edilmez. O konularda hiçbir bilgileri de yok. Herhangi bir dertleri de olduğunu zannetmiyorum. Ama Türk Tabipleri Birliği çıkıp şöyle bir açıklama yapabilirdi. Ya 6 yaşında çocukları ayakkabıyla basılan yerlere ellerini koydurup, yüzlerini koydurup kalkıyorsunuz. O çocuklar 6 yaşında. Korona salgını hala bitmedi. Bu çocuklara siz yerlerden mikropları aldırıp yüzlerine, ağızlarına, burunlarına götürtüyorsunuz diye hiçbir şey olmasa bu açıdan belki bir açıklama yapıp bu okul hangi okulsa, bu kreş hangi kreşse kapısına kilidi vurun. Bunların hijyenden, sağlıktan, temizlikten falan bir şey anladıkları yok. Bu çocukları eğitemez bunlar. Tam aksine bu çocukları hastalıklara sevk ederler demesi lazım Türk Tabipleri Birliği'nin. Var mı? Yok. Nasıl olsa tek adam olan, gerçek tek adam olan Mustafa Kemal'e yönelik olarak secde ettirilmiş orada. Secde ettirilen bir noktada Mustafa Kemal'e onlar hijyendi mijendi hiç düşünürler mi? Düşünmezler tabii. Onların dertleri işte Cumhuriyet'in manşetinden sultanizm veyahut da işte bir başka gazetenin manşetinden işte tek adam, tek adam ya tek adam siz secde ettiriyorsunuz ya. Biz secde falan etmiyoruz haşa. Secdeyi boş verin. Biz peygamber değil bu adam diyoruz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan peygamber değil. Onun da hataları var. Günahları var diyoruz. Atatürk Kültür Merkezi'ni açması ona bir vebaldir diyoruz.
Gördünüz ne dedi Zuhal Olcay?
Evet.
Bizim dedi Atatürk Kültür Merkezi. Dün de bizimdi, bugün de bizimdi.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a hakaretten mahkum olmuş olan Zuhal Olcay, Atatürk Kültür Merkezi bizimdir dedi. Babası vermiş çünkü 2 milyar lirayı. Devletin kasasından da ödenmiş olsa onun imzasını Tayyip Erdoğan atmış. Onlara rağmen atmış. Onlar yıktırmayız demişler. Çapulcuların bezlerini oraya asmışlar. Marx'ın, Lenin'in afişlerini oraya asmışlar.
Deniz Gezmiş'in afişlerini o binaya asmışlar. Mezbelelikten geçilmeyen o Atatürk Kültür Merkezi'ni yıllarca o vaziyette tutmuşlar. Neredeyse içkiciler, berduşlar, uyuşturucu müptelaları o binanın içerisinde, çatısında, şurada burada ev haline getirmişler. Orada kalacak noktaya gelinmiş. Yine yıktırmayız. Neymiş? Bakın Atatürk'le bir bağlantısı olsa, başka bir bağlantısı isminin dışında, gene diyeceğim ki ya klasik anlayışları. Ya 1969 yılında yapılmış o bina. Atatürk hayatta değil. O binanın ne kutsallığı var? Biz Kabe'yi kutsal kabul ederiz. Cenab-ı Hakk'ın, yani bütün kainatın yarattığı eşyalar içerisinde, taşınmazlar içerisinde ilk peygamberle birlikte bir kutsallığına inanırız. Bizim inancımız bu. Peki siz bütün kutsalları atıyoruz diyorsunuz. Gökten inenleri reddettik diyorsunuz. Şimdi gösterdiğiniz çarşaf gibi bir şeye bürünen bir hanımefendi kalkıyor, diyor ki şimdi benim nerem görünüyor? Senin neren şuran buran görününce sen bilmem nereye çıkmaz. Görünmeyle görünmemeyle ilgili değil. Kafanın içinde ne var sen onu söyle. Ben şimdi daha şık değil miyim? Sen çocuklara şıklığı mı öğretiyorsun? Yani öğrencilere biz okullarda şıklık nasıl olur, estetiklik nasıl olur, ilkokul çağındaki çocuklara bunu mu gösteriyoruz yoksa ilim mi öğretmeye çalışıyoruz? Dolayısıyla burada şimdi Atatürk Kültür Merkezi açılmasını ben bir hata olarak görürüm. Oraya 2 milyar lira harcanmasını bir hata olarak görüyorum. Tayyip Erdoğan'ı da peygamber gibi de görmüyorum. Ama onlar Mustafa Kemal'i secde edilecek bir kişi, bir insan veya insan ötesi bir varlık olarak görebiliyorlar. Çocukları da secde ettirebiliyorlar. Sonra dönüyorlar bize, diyorlar ki tek adam işte ya, Tayyip Erdoğan tek adam. Siz bu adamın her yaptığına sahip çıkın. Sahip çıkmadıklarımız var. İşte İstanbul Sözleşmesi'ne imza attığı zaman sahip çıkmadık. Geri çektiğinde imzasını sahip çıktık. Sahip çıktığımız zaman da var. Hayır yanlış yapıyorsun dediğimiz zaman da var. Dolayısıyla bu çerçevede biz Atatürk Kültür Merkezi'ne de belki uzun uzun konuşmamız lazım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği için mahkum olan Zuhal Olcay, sonrasında siz hatırlattınız. Şimdi Atatürk Kültür Merkezi tekrar açıldıktan sonra orası bizimdir. Ben ölmeden önce orada oyun oynayacağım diyor. Oynayacağım. Yani bir tiyatro veya bilmem ne oynayacakmış hanımefendi. Ve bunu AK Parti iktidarı döneminde söyleyebiliyor. Ya sen Cumhurbaşkanı'na, yani o Atatürk Kültür Merkezi'nin yeniden yapılıp modern bir şekilde hizmete koyulmasında bir numaralı fail olan, Oranın yapımında müteahhitini teşvik eden, parayı ayıran, bir anlamda esirgemeyen parayı tırnak içinde bir ünlem işareti koyuyorum, eleştiriyorum. Ama siz bir teşekkür etmiyorsunuz ya. Bir teşekkür ya, böyle bir Atatürk Kültür Merkezi bizim için çok önemliydi. Burayı yeniden yıkıp depreme dayanıksız bir deprem olsa oyun oynarken başımıza çökecekti o kültür merkezi. Adının içinde Atatürk olduğu için o depremde herhalde o bina korunaklı olacak hali yok. Depreme dayanıksızsa ki bunun uzmanları da söylüyordu, raporunu da vermişlerdi. O çerçevede yeniden yapıldı ve o yeniden yapılan Atatürk Kültür Merkezi'nde şimdi ben yine oynayacağım diyor. Oynasın. Yani evvelden bizimdi, şimdi de bizim ama millet de bunların rezilliklerini görsün. Hele hele o tarihlerde Atatürk Kültür Merkezi yıkılacağı tarihlerde Meral Akşener'in attığı bir tweet vardı. Biz bunları mücahit diye biliyorduk, müteahhit oldular. Taksim'e cami yapacaklardı, şimdi AVM yapıyorlar diye attığı bir tweet var Meral Akşener'in. Eğer rezillik diye bir şey varsa, bir kavram varsa Meral Akşener şu an, şu dakika, şu saat itibariyle siyaseti falan bıraktım. Ben öngörüsüz bir insanmışım. Ben siyasetten falan anlamam. Ben bunlara mücahit olarak geldiniz, müteahhit oldunuz dedim. Taksim'e cami yapacaktınız, AVM yapıyorsunuz şimdi diye eleştirdim. Adamlar mücahitmişler, Taksim'e camiyi yaptılar. AVM yapmadılar. Demek ki müteahhit de değillermiş. Ben iki açıdan da rezil oldum. Bu halkın karşısına bir daha ben çıkamam. Esnaf ziyareti falan yapamam. Çiftçinin karşısına çıkamam. Sanatkarın karşısına hiç çıkamam. Söylediğim her şey yalan çıktı. O sanatkarları da belki ben doldurmuş oldum. Ben yalanlarımla onları tahrik etmiş oldum deyip siyaseti bırakması lazım. Ama nerede siyaseti bıraksın? O gittiği yerde Siirt'te burası Kürdistan, Kürdistan diyen vatandaşa iki çift laf edemedi. Ama şimdi kol kola girdiği HDP'nin adamları Osman Baydemirler Fransa'da öğreneceksiniz, öğreneceksiniz.
HDP'yi küstürecek.
Orası Kürdistan, siz de işgalcisiniz diyor Türkiye'ye. Dolayısıyla ya öğreneceksiniz, Kürdistan'a saygı duyacaksınız ya veyahut da komşu olacaksınız diyor. Ayrılacağız bilmem ne.
Hayır, bir başka boyutu daha var. Siz PKK'ya ses edemiyorsunuz diyen esnafı dövüyorlar Meral Akşener'in adamları. Ama yüzlerine karşı Kürdistan Kürdistan diyen adama da şöyle bir ses edemiyorlar. Ses çıkaramıyorlar.
Yok, dövmelerini istemem tabii.
Hayır hayır,
Ben yani öyle bir şeyi talep etmem ama
ben de böyle bir şeyde taraftar değilim ama yani siz PKK'ya söz edemiyorsunuz, ses çıkaramıyorsunuz, şehitlerin üzerinden istismar yapıyorsunuz diyen adamı döveceksin.
Diğerine de şunu söyleyeceksin. HDP'nin %8, %9'u var. Biz o yüzden ses çıkarmayalım buna. Arkamızı dönüp ensemizi kaşıyıp gidelim diyeceksin.
Maalesef böyle bir riyakarlıkla karşı karşıyayız.
Evet, şimdi bir reklama gidelim.